Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Öncelikle selamun aleyküm Erkan abi. Seni ve kanalını çok seviyorum. Çok güzel hikayelerin var. Seni bu kanalı açtığın günden bu yana severek dinliyorum. Bugün sana bir hikaye göndermek istiyorum. Bu hikaye benim ve ailemin de şahit olduğu bir olaydır. Çok korkunç bir yer ve orada yaşanan olaylara sebep lanet mi desem, büyü mü desem şu an bilemedim. Sana gönderiyorum. Buradakiler zaten bu olayları biliyorlar. Senden ricam insanlara bu olayları anlatman. Adım Ünal. Anlatacağım bu olaylar Artvin'in D ilçesinin B köyünde gerçekleşmiştir. Köyümüz her yeri dağlık alanlarla çevrili küçük bir köy. Yerli şu an çok az insan var yani. Bir elin beş parmağını geçmez. O güzelim yer yazları ayrı bir güzel oluyor. Rahmetli dedemin yanına giderdik o zamanlar. Okullar tatil olduğunda. Geçimini emekli parası ve hayvancılıkla sağlıyordu. üç yüzü aşkın koyunlarımız vardı. Dört tane de büyükbaş ineklerimiz. Birkaç tane tarlamız vardı. Dedemin bir çobanı vardı. Adı Yunus. Köyün hemen yanı başındaki dağın eteğinde büyük etrafı çevrili bir mezramız vardı. O zamanlar dedem küçükbaş hayvanları bu merada çobana yaydırıyordu. Büyükbaşlar da az olduğundan evin altındaki ahırında kendisi besliyordu. Biz İstanbul'dan dedemin yanına geldiğimizde adam sanki sevincinden kalp krizi geçirecekmiş gibi oluyordu. Beni ve kardeşimi onun yanındayken hiç kendinden ayırmazdı. Köyde nereye gitse bizi de mutlaka yanında götürürdü. Bir sabah dağın altındaki koyun merasına gittik. Dedem, ben ve babam. Kardeşim Haydar evde uyuyordu. Hayvanlar çitlerin içinde yayılıyor ama çoban ortalıkta görünmüyordu. Dedem küfür ede de onu aramaya başladı. Babamla beraber adamın kaldığı kulübeye girdik. O zamanlar ben yeni yeni sigara içmeye başlamıştım. Kafamda hep babamı atlatıp bir yerde rahat rahat sigara içmek vardı. Babama sen buraya bak, ben geliyorum şimdi şu arkaya bakayım dedim. Yanından ayrılıp kulübenin arkasındaki tuvalete girip bir sigara yaktım. Daha yeni yeni içtiğimden temiz hava ve sigara kokusu bana çok lezzetli geliyor ve kafam güzel oluyordu. on dakika kadar orada kaldım. Başım dönüyordu. Dışarı çıktığımda karşı dağdan üstü başı parçalanmış biri bana doğru geliyordu. Hayal görüyorum sandım ama gelen kişi yardım edin diye bağırdığında anladım. Babama seslendim. Hemen dedemle birlikte onun yanına koştuk. Bu bizim çoban Yunus'tu. Üstündeki elbiseleri paramparça olmuş. Sadece tek sağlam kalan iç çamaşırıydı. Bizim oranın diliyle dedem ne oldu sana, it mi daladı seni diye sordu Yunus abiye. Adam konuşamıyordu. Babam ayağa kaldırıp kardeşim konuşsana, ne oldu sana, bunu kim yaptı, sen neredeydin diye sordu. Adam babamın ellerine bayılıp kaldı. Biz Yunus abi kulübesinde yatağına götürüp uzandırdık. Babam bana git eve benim eşyalarımdan annem pantolon gömlek versin, al buraya gel dedi.
Ben Oğuz'la eve gelip annem olan biteni anlattım. Annem de giysileri verdi. Tekrar babamların yanına geldim. Yunus abi, babam, dedem kapıda oturuyorlardı. Ben eşyaları getirip babama verdim. Babam Yunus abiyi kulübeye götürdü. Biz de o ara dedemle oturduk. Ben sohbet etmek istedikçe o derin derin düşünüyordu. Dedeme, dede takma kafana, uyuyakalmıştır bir yerde. Uyanınca da bir yerden düşmüştür. Belki kötü bir şey yoktur dedim. Dedem bana, İnşallah öyledir. Adam hiçbir şey anlatmıyor ki oğlum dedi. Ben dedemin yanından ayrılıp sigara içmek için tam kaçamak yapacağım anda babamla Yunus abi kulübeden dışarı çıktılar. Babam Yunus abiye, gel otur şöyle, ne oldu? Şunu adam akıllı bir anlat bize dedi. Yunus abi iyice bir etraf süzdükten sonra ayağa kalkıp sağa sola daha iyi bir şekilde bakmaya başladı. Dedem, hayrola oğlum, ne oldu? Otursana şuraya, gören kovalayan var diyecek, anlat. Gel otur bakayım şöyle, bir daha söylemeyeceğim sana, anlat bakayım ne oldu sana dedi. Yunus abi karşımıza oturdu. Dudaklarından çıkan şeyleri kulağım duymuyordu sanki. Öyle şeyler anlattı ki babamla dedem şoka girmişçesine ona baka kalmışlardı. Yunus abi anlatıyor. Akşam üzeri abdest aldım. Namazımı kılıp hayvanlara gece için ot atayım dedim. Ahırın kapısını açtığımda bir adam içeride koyunları sayıyordu. Tövbe bismillah hemşerim. Sen kimsin? Ne halt ediyorsun burada diye seslendim. Adam ahırın diğer ucundan hayvanların arasından sıyrıla sıyrıla yanıma geldi. Bana seslenerek yaklaştı. Korkma. Ben de şimdi geldim. İki köy uzakta filancanın çobanıyım. Seni koyunlarını buraya getirirken gördüm. Namaz kılıyordun. Rahatsız etmek istemedim. Senden yardım istemek için buraya geldim. Şu dağda hayvanlarım mağaraya kaçtı. Onları oradan çıkaramıyorum. Senden ricam bana yardım et. Gidelim, hayvanları oradan çıkaralım. Yoksa eve dönemem böyle dedi. Ben de yapma ya. Biliyorum orayı. Orası uçurumdur. Kaç hayvanın girdi oraya? Küçük, dar bir patikaya gider oraya. Hem o hayvanlar oraya giderken sen neredeydin dedim. Adam bana uyuyakaldığını, hayvanları toplayıp götürmek için uyandığımda zamanın çok geç olduğunu fark edip en son hayvanları karşıdan baktığında o mağaraya girdiğini görmüş. Ben kendim gidecektim ama hem zaman dar vakit olmuştu hem de kendi başıma korktuğum için içeriye girmeye cesaret edemedim. Köye dönüp yanıma birkaç kişi alıp gelmeyi düşündüm. O arada bir buçuk kilometre ilerideki hayvanlarını görüp senin yanına gelmeye karar verdim. Sonrası buradayım işte. Senden ricam bana hayvanlarımı oradan çıkarmak için yardım et dedi. Ben de ona gel bakalım. Önce şurada küçük abdest bozayım sonra gidelim. Senin hayvanlarını oradan çıkartalım dedim. Sen dua et de kurda kuşa yem olmasınlar orada. Abdest bozduktan sonra kulübeden fenerimi alıp adamla beraber dağa çıktım. Yolda konuşa konuşa ilerliyorduk. Bana davranışları hiç şüpheli gelmiyordu.
Benim koyunu otlattığım yerde üç tane daha çoban var. Ben bütün çobanları tanırım ama bu adamı ilk defa görmüştüm. İçimden yeni başlamıştır diyerek adamı konuşurken sıkıştırmak istemiyordum. Bir ara dönüp ona hadi sen uyudun, köpeğin de mi yoktu? Ben bazen uyuduğumda köpeğim sürüyü kontrol ediyor dedim. Bana bugün köpeğini çıkarmadığını söyledi. Olur mu öyle? Hayvanları ne zaman çıkarırsan köpeğinin de hep yanında olması gerekiyor. O senin elin ayağın. Olur mu hiç öyle dedim. Bununla baya baya yürüdük. Dağın tepesine geldiğimizde önümüzdeki kayaya tutunup fenerle aşağı mağaranın önüne doğru baktım. Beyaz beyaz birkaç bir şey vardı. Adama aha senin koyunlar burada. Gel şöyle yandan aşağı inelim dedim. Bir garip hissettim kendimi. Ben konuştukça etrafıma bir sessizlik çöktü. Kayadan kendimi geri itip arkamı döndüm. Hadi gel dedim. Ulan etrafıma baktım kimse yoktu. Sağa sola seslendim. Neredesin dedim. Ses seda gelmedi. Allah Allah. Bana da bir şey demedi. Yoksa aşağı mı indi bu adam diye içimden geçirirken tekrar kayaya yaslanıp ışıkla aşağıya baktım. Tövbe bismillah. Adam aşağı inmiş. Mağaranın önünde yukarı doğru bana el sallıyordu. Ya olacak iş mi? Bekle geliyorum diye seslendim. Yandan patika inip mağaraya doğru gittim. Mağaranın önüne geldiğimde adam koyunları içeriye doğru kovaladı. Ya dur, sen ne yapıyorsun? Hayvanları buraya sürsene. Niye içeri sürüyorsun diye bağırıp ona doğru koştum. Adam hayvanlarla içeri girdi. Ben de arkasından içeri girdim. Etrafımda çok derin bir sessizlik vardı. Hemen yanındaki delikten bir bir koyunlar çıkmaya başladı. Ben hem koyunları kendi tarafıma doğru çekip hem de adama sesleniyordum. Ya hemşerim, koyunlar burada, sen neredesin diye. Son çektiğim koyundan sonra delikten vücudumu geri çıkartıp arkama baktığımda çıkardığım koyunların hiçbirini bulamadım. Mağaranın kapısına doğru koşup baktığımda hayvanlar yine yoktu. Tekrar mağaranın içine girdim. Koyunların hepsi mağaranın tam ortasında duruyordu. Yanlarında da o adam koyunlara eğilip yüksek sesle bir şey söyledi. Işığım da çok yetersizdi. Bir yanı görsem diğer yanı göremiyordum. Sadece adama tuttum. Adam koyunlara bir şeyler söyledikten sonra kafasını yukarı kaldırıp bana doğru baktı. Hayvanın bir tanesinin ağzını iki elle tutup yırtarak hemen ön tarafına doğru itti. O hayvan birdenbire adamın aynısı oldu. Ben arkamı döndüğümde kapının önünde yatan birkaç tane daha koyun gördüm. Çıkışım kapalıydı. Sonra o koyunların hepsi o adam gibi oldu. Beni ortalarına alıp sabah hava aydınlanana kadar kimi birbirlerine bağıra bağıra bir şey söyleyerek tartışıyor, kimi de beni itip kakıp vuruyorlardı. Hava aydınlanınca uyandım. Nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum. Uyandığımda içeriye ışık giriyordu. Hemen kapıya koşup yalpalaya yalpalaya buraya geldim. Dizlerimde derman kalmadı. Ben hiç böyle bir şeye şahit olmadım diyerek ağlamaya başladı Yunus abi. Doğrusu duyduklarım karşısında ben şoka girmiş bir vaziyetteydim. O zamanlar yaşım küçük ve ergen bir çocuk olduğumdan küçücük duygusal durumlardan bile etkilenebiliyordum. Dedem ve babam da aynı şaşkınlıktaydı. Dedem Yunus abiye Allah korumuş seni, İyi ki canına bir şey olmamış dedi.
O günden sonra babam o yerden işkillendi. Sert bir karakteri vardır babamın. Korkusuz, atılgan bir kişiliğe sahiptir. Dedeme, neresiymiş orası? Ben niye bilmiyorum o yeri? Yunus, kalk beni oraya götür bakayım. Nerede o adam? Onun koyunları bir de benim karşıma çıksınlar dedi. Dedem babamı azarlayıp, vaziyeti görüyorsun. Bir de sen başımıza iş açma. Önce şu Yunus'un meselesini halledelim dedi. Yunus abi orada bırakıp kulübenin arkasına gittiler. Ben de öyle yanlarına gittim. Dedem Yunus abi için babama buna biraz izin vereyim. Köyüne dönsün, kendine gelsin. Anlattıkları hiç hayra alamet değil. Çocuk para kazanayım derken canından olacak. Benim içim el vermiyor bu duruma. Yunus kendini toparlayana kadar sen hayvanlarla ilgilen. Ben bir eve gideyim. Sen burada kal. Yunus'u gönder dedi babama. Dedem yanımızdan ayrıldıktan sonra babam vaziyeti Yunus abi anlattı ve onu dört beş günlüğüne evine gönderdi. Yunus abi gittikten sonra babamla hayvanları dışarı çıkardık. Babam bana, bak burada duyduklarını köydeki çocuklara sakın anlatmıyorsun. Yoksa seninle bozuşuruz diye beni iyiden iyiye tembihledi. Akşam oldu. Babam, ben, kardeşim o kulübede kaldık. Babam bize sorular soruyor, şakalaşıyor, muhabbet ediyorduk. Şu an bile babamla en iyi zamanlarımızı o kulübede geçirdik diyebilirim. Derken ahırdan garip homurtular, sesler gelmeye başladı. Babam, siz kalın burada, ben hemen geliyorum deyip kulübeden çıktı. Ben de kulübenin tahta sürgülü camın yanına itip babamı izlemeye başladım. Ahıra girdi. Ses seda yok. Kardeşim de beni aldı bir korku. Derken babam ahırdan çıktı. Bir sağa, bir sola garip garip gidip gelmeye başladı. Başını tamamen havaya kaldırmış, ensesi sırtına gelir bir vaziyette elini kolunu sallayarak koşturmaya başladı. Kardeşim bana sarılıp beni geriye çekti. Abi ne yapacağız şimdi? Babama ne oldu? Acaba yanına gitsek mi diyordu. Açıkçası oradaki evet babamdı ama benim götüm yemedi dışarı çıkmaya. Camdan seslendim. Baba, baba iyi misin? Neyin var diye. Bana dönüp kulübeye doğru koşmaya başladı. Allah şahit, o yaşıma kadar hiç o kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Camı kapatıp kulübedeki tek yatağın üstüne doğru atıldım. Kardeşimle kapıya bakıyorduk. İçimden babam bize zarar verir mi ki? Hayır, bence yapmaz, bizi öldürmez diye kendi kendime konuşuyordum. Biraz zaman geçti. Sanırım üç dakika kadar hala kapıya dokunan eden olmadı. Hayatımın en zor, en uzun üç dakikası oldu an. Kendimden önce kardeşimi korumalıydım. Onu düşünüyordum. Derken kapı yavaşça açılıverdi. Bağırdım birden. Kapının aralığından bir adam beliriverdi. Yüzünün yarısı biraz kıllı, yarısı da yanıktı. Parmağıyla bana doğru bakıp sus işareti yaptı. Kapıyı biraz daha açıp gel buraya, gel diye seslendi. Kardeşime baktığımda o cama bakıyordu. Cama döndüm. O adam yine orada cama tıklayıp gel buraya, gel diye çok ince garip bir sesle sesleniyordu. Ben etrafı yıkıyordum. Kardeşim hiçbir şey olmamış gibi yanımda duruyordu. Ona dönüp can havliyle lan oğlum kendine gel, neyin var, öleceğiz burada diye seslendim.
Bana bakıp abi ne ölmesi dedi. Kardeşimin gözleri yuvalarında ters dönmüştü. Birden irkildim. Gözlerimi açtığımda yerde yatıyordum. Babamın sesiyle uyanmış olmam gerekiyordu ki bana sesleniyordu. Ayağa kalkıp şöyle bir etrafıma baktığımda lan burası neresi? Ben buraya nasıl geldim şimdi? Baba diye seslendim. Karşımda babamı gördüğümde ona doğru koştum. Baba ne oldu, ben buraya nasıl geldim diye babama yaklaşa yaklaşa soru soruyordum. Etrafımda sadece ağaçlar vardı. Karşımda gelen babamdı ama gördüklerimden sonra onun babam olduğundan emin olamıyordum. Sorular soru soru yaklaştım. Baba, annemin adı neydi? Dedemin adı neydi diye sorular soruyordum. O an aklıma onlar gelmişti. Çok korkuyordum. Sorularıma cevap alamayınca geriye doğru adım atıp oradan kaçtım. Bulunduğum yeri tanımaya çalışıyordum. Kayaya, ağaçlara, karanlıkta gözümün tanıdığı ne varsa o an yönümü bulmak için dört gözle koşarak etrafı süzüyordum. Arkama döndüğümde babam kaybolmuştu. Daha da hızlı koşmaya başladım. Lan şimdi sağımda solumda çıkacak, bana saldıracak, yakalayacak beni. Allah'ım ben ne yapıyorum diye koşuyordum. Köpek havlama sesi duydum. Allah'ım inşallah çobandır, avcıdır diye sese doğru koştum. Ben koşarken yanımda sanki birileri daha koşuyordu. Köpekten çok korkardım ama o an tek çaremdi. Yolun bittiği yerde ormandan çıkış vardı. Önümdeki düzlükte bir sürü insan yürüyordu. Kimin ellerine kandile benzer ışıklar vardı. İmdat, yardım edin abi kayboldum diye onlara seslene seslene koştum. Soluklanıp onlara yetiştim. Abi durun bana yardım edin. Abi durun bana yardım edin dedim. Birinin omzuna dokundum. Çok garip, bembeyaz yüzü olan kadınımsı ama erkek birisiydi. Yardım edin abi. Beni köyüme götürün diye adama konuşuyordum ama bana bakmıyordu bile. Sadece yürüyordu. Ya Allah rızası için birisi bana yardım etsin dediğim esnada elindeki ışıkları atıp hızla sağa sola kaçmaya başladılar. Bulunduğum yere korkudan kendimi bırakıverdim. Bitti dedim. Her şey bitti. Bu yaşımda burada öleceğim. Buraya kadarmış dedim kendime. Gözümü açtığımda hava aydınlanıyordu. Yanı başımda babam ve birkaç köylü vardı. Seslerine uyandım. Babam bana sarılmış, sitem ediyordu. İlk işimiz merkez hastanesine gitmek oldu. Yolda tüm başımdan geçenleri dedem ve babama aynen anlattım. Babam da bana kulübeye döndüğünde kardeşimin uyuduğunu, benim de ortalıkta olmadığımı görünce tuvalete gitti diye beklemiş. Biraz zaman geçince bakmış oralarda yokum. Telaşla kardeşimi uyandırıp eve bana bakmaya gitmişler. Orada da olmadığımı gördüklerinde beni aramaya koyulmuşlar. Dedem beni okuyordu. Hastanede işimiz bittiğinde köye döndük. Babam bizi acilen o gün akşam üzeri çıkarıp evimize göndermek üzere otogardan otobüse bindirdi. Bu olayı ben yaşayalı dokuz yıl oluyor. Dedemin vefatından bu yana oraya hiç gitmedim ve gitmek de istemiyorum.
Oradaki arkadaşlarımı arıyorum sadece. Arkadaşım Orhan var. Çok severim. Diğerlerine nazaran onunla daha sık konuşurum. Yine bir gün onu aradım. Nasılsın, iyi misin falan gibisinden konuşurken bana köyden birkaç kişinin evlerini terk ettiklerini söyledi. Sebebi ise insanlara görünmeye başlamışlar. Daha sonraları duruma el atsın diye müftülüğe başvurduklarında incelemek için bir imamı heyetle görevlendirilip köye göndermişler. İmam ve köy imamı camide insanlarla bu konuyu konuşmuşlar zaten. Adam bir gün kalıp kimseye görünmeden köyden ayrılmış. İmam ve heyeti cami imamına şu olayların olduğu, halkın anlattığı yere bir göz atalım demişler. Ardından akşam olunca beklemeye başlamış. Bir şey çıkmayınca dağın oraya doğru yola koyulmuşlar. Tam dağın eteğine geldiklerinde önlerine bir takım insanlar belirivermiş. Ardından bizim imamın evine gelip arabalarına atlayıp köyden gitmişler. İmam orada ne olduğunu anlatmadı. Ardından komşuların çoğu tasını tarağını toplayıp burayı terk ettiler dedi. Ben hala o yaşadıklarımın etkisindeyim. İnanın bana, Allah böyle bir şey kimseye yaşatmasın. O ergenlik döneminin üçte birini ilaçlar ve tedavilerle geçirdim. O da çok tehlikeli ve bir takım varlıkların cirit attığı bir yer olmuş. Allah bizi hepsinden korusun.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.